Geldik şöhretler karması deneme çözümlerimizin on dördüncü denemesine. Ben kalemi aldım, hazırım. Sen de hazır olduğunu tahmin ediyorum. O zaman ne diyoruz? Yunus Aşağı'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Gelin şu denemenin canını okuyalım. Evet, sayfa sekseni açıyorsunuz. altıncı sorudan başlayalım. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumunda akarsuların hem aşındırma hem de biriktirme faaliyetleri birlikte etkili olmuştur? Bakın burada bir vadi var. Akarsu burayı kazmış. Sadece aşındırma faaliyeti var. Yine burada bir vadi var. Kazmış, aşındırma faaliyeti var. Burada peri bacaları aşındırma faaliyeti var. Burada bir barkana benziyor bu şekil. Rüzgarın biriktirme faaliyeti var. Ama bakın şurada Menderes var. Menderes. Menderes'in bir tarafında aşındırma yapılırken bir tarafında biriktirme yapılır. Menderes ve Sekiler, bunun notunu al oraya. Menderes ve Sekileri akarsuları öğrenirken nasıl öğrenmiştik? Hem aşındırma hem de biriktirmenin olduğu yerde. Menderes. Biz buna ne diyorduk? Menderes. S'yi yazarken böyle yazıyorduk. Bakın burada da S yok mu? Menderes diyoruz cevaba. Geçelim diğer soruya. Buna göre Murat'ın yaşadığı yerin haritadaki numaralanmış alanların hangisi olduğu söylenebilir? Öğretmen derste öğrencilere yaşadıkları yerlerdeki yağış özellikleriyle ilgili bilgiler vermesini istemiştir. Öğrenciler de Murat yaşadığı yerdeki yağış özelliklerini dağların denize uzanış doğrultusu yağışların düşük olmasına neden olmuştur. Tamam. Yağışlara en fazla ilkbahar mevsiminde konveksiyonel yağışlar şeklindedir. Bakın ne diyor? İlkbahar diyor, tamam mı? Ne yapacağım? Hemen içeriye doğru bir E harfi çizdim. Karadeniz'e ne nasıl oluyordu? Şöyle ilkbahar, yaz, Karadeniz'e sonbahar, geri kalan yerlere de kış yazıyordum değil mi? Bunun püf noktası buydu. Şurada kalan yer üç numaranın olduğu yer ilkbahar olmuş oldu. Devam edelim, İç Anadolu'yu bulduk. Bakın burada üç yüz dört yüz milimetreler neredeyse çöldür İç Anadolu, iyice düşüktür yağışlar, tamam. Yükseltisi de beş yüz altı yüz milimetre civarında. Yani cevabımız İç Anadolu. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap yanlıştır? Coğrafya öğretmeni Semih Bey doğal afetler konusunda anlatırken fırtına, tropikal siklon ve hortum gibi yıkıcı rüzgarlar dünya üzerinde en fazla gerçekleşen afet türleridir. Geniş alanları etkileyen tropikal siklonlar beş ila yirmi derece enlemler arasında tropikal bölgede meydana gelir ve rüzgarlar okyanuslardan bölgedeki karalara doğru sert eser. Tropikal rüzgar ekvatordan başlayacak demek istiyor bize. Bilgisini verdikten sonra öğrencilerden bu rüzgarların en fazla etkilenen örne- ülkelere örnekler vermesini istemiş. Öğrencilerden bazıları da aşağıdaki örnekleri vermiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği yanlıştır? Ekvatora yakın olacak, okyanusa kıyısı olacak, Meksika ekvatora yakın, Endonezya ekvatora yakın, A B D ekvatordan gelip A B D'ye vuruyordu. Yine yakın kuzey ülkelerine göre. Filipinler yakın, İtalya bir Akdeniz'de. Akdeniz'de olduğu için etrafı kapalı. O yüzden tropikal rüzgarlardan etkilenmiyor. Cevabımız Ezgi yanlış cevap ver. Cevap E. Geçen diğer soru. Bağımlı nüfus. Ekonomik olarak üretken olmayan çalışanların bakımına muhtaç olan nüfusa denir. Bağımlı nüfus içinde en önemli payı çocuklar ve gençler oluşturur. Gelişmemiş ve az gelişmiş ülkelerde bağımlı nüfus oranı genellikle daha Yüksektir. Gelişmemişte daha yüksekmiş. Somali'de mesela. Somali'de daha yüksekmiş. Buna göre tanımlanmış alanların hangisinde bağımlı nüfus oranının en yüksek olduğu söylenebilir? Amerika gelişmiş, İtalya gelişmiş, Avustralya gelişmiş, Japonya gelişmiş, Meksika gelişmiş değil. Bu ülkelere göre o kadar gelişmiş değil. O yüzden bağımlı nüfus oranı Meksika'da, yani cevap A'da daha fazla olacak. Cevap A. Geçelim diğer soruya. Hakkında bazı bilgiler verilen bu boğaz aşağıdakilerden hangisidir? Güney Amerika'da kıtanın en güneyinden, güneyinde Atlas Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nu bağlar. Güney Amerika'da diyor bak. Atlas Okyanusu, Pasifik Okyanusu, Büyük Okyanus. Boğaz elli beş derece güney paraleli, yetmiş derece batı meridyeni üzerinde yer alır. Arjantin ile Şili arasında paylaşılan boğaz altı yüz seksen altı kilometre uzunluğunda olup dört ila seksen, otuz altı kilometre genişliğindedir. Panama Kanalı açıldıktan sonra eski önemini yitirmiştir. Bak Amerika'da iki, iki tane var zaten. Bir tanesi kanal, biri boğaz. Panama Kanalı açılınca hangisi önemini yitirdi? Güney Amerika'daki Magellan cellatı oraya yolluyorduk hani kodlamada. Yani cevabımız Bursa. Bu denemeyi de bitirdik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.